Merhabalar. Bugün Ali'nin tariflerinde sizlere güzel bir atom hazırladım. Birazdan yapımına geçeceğiz. Atomu gelişigüzel büyüklüklerde hazırladım ama siz isterseniz sıkma poşeti kullanıp güzel bir şekilde şekil vererek de hazırlayabilirsiniz. Ramazan'da bolca tüketilen atom e, kitaplarda beze olarak da geçmekte ama bazı yörelerde atom deniliyor. Bu şekilde güzelce hazırladık. Bakın kıtır kıtır sesi geliyor. Muhteşem de bir yumuşaklığı var. Bakın şu şekilde kırdığımızda direkt kırılıp ağzımızda ufalanacak şekilde gelecek. Evet, tarifine geçelim.
Evet, tam iki saatimiz oldu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Fırını kapatıyoruz. Fırını kapatıp bezelerin içinin tam güzelce kuruması için yarım saatte bu şekilde kapalı fırın içinde bekletiyoruz. Yarım saat sonra fırından alacağız. Evet, atomlarımız hazır. Bakın hepsi oynuyor. Bazıları hafif böyle yapışık ama çıkabiliyor. Yağlı kağıttan bu şekilde kolay çıkıyorsa atomlar pişmiş demektir. Evet, bakın kıtır kıtır on numara atomlarımız olmuş. Güzel bir şekilde ağzıma atmak isterdim ama niyetli olduğum için artık tadına akşam iftardan sonra bakacağım. Ali'nin tariflerini izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Görüşmek üzere.